Şimdi sen başkansın. Gel bakalım, gel. Peki ne yapacaksın belediye başkanı olarak?
Sol çeker.
Başka?
Ev yapar.
Çocuklar için ne yapardın mesela?
Oyun parkı.
yirmi üç Nisan kimin bayramı?
Atatürk'ü.
Atatürk kimlere armağan etti?
Çocuklara.
yirmi üç Nisan'da çocuklar eğlensin, bayram kutlasın diye Atatürk bütün dünya çocuklarına armağan etti yirmi üç Nisan'ı. O zaman bayramınız kutlu olsun. Büyük önderimiz, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.